Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Age of History ikinin yeni bir bölümünde daha karşınızdayım. Age of History ikide Türkiye ile dünya fethine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar biraz bağırmış olabilirim, kusura bakmayın. Ee, arkadaşlar ben e, video başlamadan önce Rusya sınırına kaleler dizdim. Bir seviye kaledir. Ee, ne olur ne olmaz diye arkadaşlar, Rusya bize her an girebilir çünkü biraz sıkıntılı. Ve arkadaşlar ittifak kurmak için birkaç devlet geziyordum. Rusya bana bayağı yaklaşmış ittifak konusunda. Aynı zamanda Çin de yaklaşmış ittifak konusunda diyeceğim. Ee, Amerika zaten düşmanımız olduğu için muhtemelen imkansız. Rusya ile ben diyorum ittifak kurabilirsem bence iyi ya. Georgia'ya biraz söverim. Zaten Gürcistan bana hiçbir şekilde tehdit uygulayamaz. Zaten düşmanım anasını sattım Gürcistan'ın. Mesela Fransa'ymış bunun düşmanı. Fransa zaten güçsüz olduğu için Fransa'ya sövsem de sıkıntı yok. Ee, tamamdır. Başka kimmiş? Danimarka. Onunla zaten düşmanım. İtalya şimdilik sıkıntı birazcık. Myanmar'a mesela sövebilir miyim? Myanmar yine güçlü ama yapacak bir şey yok. Eee... Filipinlere söverim. Filipinler uzak çünkü bana diyeceğim de Filipinler de güçlü. Neyse. Şimdi evet arkadaşlar ittifak kuru çok güzel. Arkadaşlar Rusya ile ittifak kurmayı başardık. Şu anda yani artık Rusya'dan korkmamıza gerek yoktur arkadaşlar. Hatta şu sınırdaki orduları da ben Polonya sınırına göndereyim. Çünkü şu anda Polonya büyük bir güç arkadaşlar. Ee, nüfus olarak da ekonomi olarak da gerçekten e, güçlü bir devlet. Bakın sekizinci sırada elli dört. Arkadaşlar Arap Yarımadası'ndan önce şu Moldova'yı alacağım. Böyle ortada duruyor ya, biraz sıkıntı benim için. Eee Moldova'yı aldıktan sonra Arap Yarımadası'na ilerleriz. Ee, alırız Arap Yarımadası'nı. Bu arada şu ordu basamıyorduk bir önceki bölümü hatırlıyorsanız, onu ben düzelttim. Nasıl düzelttim soracak olursanız uğraştım. En son arkadaşlar şey yaptım. Ee, ekonomik yatırım yaptım. Şuradan ekonomi yatırım yaptım. O şekilde düzeldi. Sizde de eğer olursa böyle hatalar siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Vermiyor arkadaşlar. Neden vermiyor anasını satayım? Sen kimsin? Transtritriana mı neymiş anasını satayım? Nasıl bir ülkesin lan sen?
Ananı avradını bilmem ne yapayım seni.
Arkadaşlar bu gerçekte de özgür kaldığını söylüyor ama özgür değil yani, hiçbir devlet bunun özgürlüğünü yani kabul etmiyor. Ama diyor ki ben özgürüm diyor yani, ne kadar saçma bir şey, vallahını seversen ya. O İsrail'le ittifakmış. Umman bana savaş açtı lan, bu nedir lo?
Amına koy.
Umman lütfen piçlik yapma, yapıyorsun şu anda ha. Savaşın içerisindeyim ben zaten, seninle uğraşamam. Bakayım lan, gelecek gelemezsin muhtemelen, imkansız gelmen de. Ha senin başkentine bir atom bombası mı atsam? Neyse savaşı daha da biz kızıştırmayalım. Umman zaten gelemez. Bu ne lan? Somaliland kimle savaşıyor? Ana satayım. Jordan'ı aldı la. Vasal olmuş oğlum Somaliland'in. İsrail. Neyse Umman'la barış yapalım, yoksa yapmazsak yani o bitecek şu anda. Tamam yapmazsan yapma. İsrail benden e, askeri erişim izni istiyor.
Oğlum Umman artık kabul et şu barışı, yoksa sokacağım bak ha. Tamam sonunda. Arkadaşlar hemen Moldova'ya savaş ilan ediyoruz. Savaşıyor yine bunlar. Tamam. İsrail. Haydi bakalım başladık arkadaşlar savaşımıza. Moldova muhtemelen yani bilmiyorum arkadaşlar güçlü mü değil mi. Şimdi güçsüz demek de istemiyorum ki her an her şey olabilir. Ee, ne oldu oğlum İsrail anasını satayım. Senin şeye nükleer bomba atabiliyor muyum? Vay anasını satayım. Neyse atmayacağım tabii ki de. O saldıra dursun oraya. Şuradan gireceğim. İmkansız arkadaşlar, bunu alamıyorum ben. Oğlum sokarım bak şimdi sen yapacağın işe ha. Bunlar savaşıyorlar. Bu ne lan? Litvanya. Oha. Nasıl bir savaş oldu orada az önce? Tam göremedim ama. Litvanya birilerini almış. Artık kimi bilmiyorum ama. Ne alırsın bu arada Moldova da beni uğraştırıyorsun bu arada, ben sana söyleyeyim. Şu kalen düştü mü sen zaten her şeyin düşer, merak etme. Evet arkadaşlar Pakistan bize girdi şu anda. Evet Pakistan'a, oha what the f, bu ne lan? Hindistan birliği bana girmiş arkadaşlar, onları yok etmemiz gerek. Evet arkadaşlar barışımızı yaptık. Pakistan'a benden birkaç toprak aldı. Ama merak etmeyin Pakistan'da düşüreceğiz. Hindistan barışımızı kabul etmedi. Hindistan büyük bir güç. Fransa güçlü değil ama onda barış yapacağım. Tamamdır arkadaşlar, Moldova'yı düşürmeye başladık. Uzun süreli savaşta kaldığımız zaman hep bu şekilde oluyor arkadaşlar. Şerefsizler fırsatı görüp hemen giriyorlar bize. O yüzden uzun süreli bir savaşta kalmayacağız ve Hindistan girdi. Hindistan bırak benim toprağımı. Tamam bıraktı, çok güzel. Fransa. Fransa ile barış yapamıyoruz ama Fransa da büyük bir tehdit değil zaten. Arkadaşlar Hindistan'ın ekonomisi on numara, nüfusu on numara yani Hindistan anasını satayım bayağı güçlü ya. Çin, Çin zaten güçlü. Rusya benim ittifakım, benim ittifakım olan her devlet zaten güçsüzleşiyor, nedenini bilmiyorum anasını satayım. Çin'le en son ben ittifak kuracaktım, kurabiliyoruz, çok güzel. Arkadaşlar Çin'le de ittifak kurmayı başardık. Benim başka ne gibi dostlarım var? Ee, Algeria diyeceğim de Libya ile savaşta o da düşmüş. Başka da kimse benimle dost değil zaten satayım. Amerika imkansız zaten dost olmamız. Neyse arkadaşlar ben Çin ile ittifak kurmaya başladım. Bu büyük bir şeydir bizim için. Şimdi arkadaşlar hedefimize geçelim biz tekrardan. Arap Yarımadası'na yani. Ya soktuğumun bug'ına sokayım senin ya. Ben harbiden sinirlenmeye başlıyorum ha. Ya her bug olduğunda ben ekonomiyi şu şekilde arkadaşlar basıyorum. Bir saniye şöyle basıyorum. Bastıktan sonra zaten bu düzeliyor, bakın. Düzeldi şimdi. Evet arkadaşlar Kürdistan'a şekilde savaşımızı ilan ediyoruz ve ona da şekilde giriyoruz. Her yere kale koymuş tabii de doğal olarak. Kale koymazsa olmaz zaten satayım. Güçlü değildir muhtemelen, direkt alırım ben onu. Evet arkadaşlar Kürdistan düşürmeyi başardık. Şimdi hemen ordularımızı bir araya toplayacağız. Başka ülkemize savaş açmadan hemen barışımızı yapmaya çalışıyoruz şekilde. Ben oyunun başında buralara hiç saldırmamıştım. Çünkü isyan falan oluyordu oyunun başında sürekli buralarda. O yüzden saldırmamıştım ben. Şimdiki isyan muhtemelen azalmıştır diye tahmin ediyorum. Azalmamışsa yine biz yedik bir şeyler ama sokuntı değil, sokuntı değil hocam. Bizim ana toprağımızda şöyle biz orada basalım. Neden oradan basıyoruz ki? Bizde de biraz gerizekalılık var ama. Tamamdır. Şimdi diğer hedeflerimize geçelim. Tamamdır. Arkadaşlar hemen savaşımızı Irak,
Amına koyayım şu lafı söyle.
<laughs> İlan ediyoruz Irak Kürdistan'la. Şöyle bir saldırdık, bir şey yoktur. Hemen şuralardan girelim. Şu başkentini alsam muhtemelen düşecek. Düşmedi la o. Güçlüymüş anasını sattımın devleti. Ah, bir yere kadar ama. Şimdi bu neymiş? Non-aggressive pact kimmiş bu? Evet arkadaşlar, Guyana bana demiş ki kırk tur boyunca birbirimize saldırmayalım demiş. Ee, Guyana neredesin la sen? Ee, ya tamam kabul edeyim zaten, yani hiçbir şekilde sana saldıramam ama korkuyor benden doğal olarak. Benden herkes korkmalı. Oğlum arkadaşlar ben oyunun başında dördüncü sırada değil miydim? Nasıl bir anda on altıya düştüm? Harbiden kafam basmıyor. Oyuna başladığımda birinci sıradaydım zaten. Öyle garip bir gariplikler var oyunda. Oyunun başında arkadaşlar orayı siz görmediniz muhtemelen. Ben birinci sıradaydım. Ee, savaş yani değil savaş değil, tur atladım bir tur, sonra tekrar altıncı sırada düştüm. Bu oyun çok garip bir oyun arkadaşlar. Bakalım kim lan benden üstün? Portekiz mi? Amerika mı? Portekiz benden güçlü olamaz. Bak ekonomisi sadece yüksek. Ekonomisine soktuğum. Benim ekonomim daha yüksek hem senden. Nasıl oluyor la bu? Bakın population olarak popülasyon, nüfus yani hepsinden yükseğim. Ekonomi olarak benden üstünler. Prestij olarak hepsinden yükseğim. Arap Yarımadası'nın büyük gücü olan e, Suudi Arabistan tabii ki de zaten Arap Yarımadası'nın hedefimiz o zaten. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi sınırları, orduları koydum. Ee, evet, savaş ilan edeceğiz. Kanada filan ben bana savaş ilan etti. Biraz onunla uğraştım. Ee, toprak almadım tabii ki de, barış yaptım düz. Ee, bu arada ben Arap Suudi Arabistan'dan askeri erişim izni almıştım. Lakin ordu götürmeyi unuttuğum için şu anda şu anda sadece savunma amaçlı şey yapacağız. Nereden gidiyor la bu ordu? Gel buraya gel, düz saldıralım anasını satayım. Sen gidene kadar anasını sattımın devir geçer lan. Evet arkadaşlar, Irak'ı düşürmeyi başardık. Hemen şu şekilde Irak'ın tüm topraklarını alarak barışımızı ilan ediyoruz. Şimdi arkadaşlar sıradaki hedef Arabistan olacak. Suudi Arabistan tabii ki de doğal olarak. Çünkü hani doğal yani. Bu neymiş? Fransa'ya girelim diyor. Ee, Fransa'nın herhangi bir ittifakı falan var mı? Var. Ee, Macaristan. Şimdi ben Fransa, Almanya, Almanya. Şimdi ben Fransa'ya girersem Macaristan'da gireceği için savaşa girmiyorum tabii ki de. Evet, Fransa şu anda Almanya'ya düşürmüş bulunmakta. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi orduları koydum, kaleleri dizdim, denizleri de orduları çıkardım. Hiçbir yerden gelemezsin diye şuraya da koydum. Hatta ben Süveyş kanalına muhtemelen gelemez. Evet, gelemez. Süveyş kanalı diye bir yer yoktur çünkü şu anda burada. Evet arkadaşlar, Arabistan artık bence yok olma zamanı geldi. Şimdi birkaç tur bekleyeceğim. Ordularını ileri çeksin. Ondan sonra direkt ben arkadan gireceğim. Şu anda ordusunu ileri çekti görmüş olduğunuz gibi. Buradan saldırmayacağım hiçbir şekilde. Gürcistan yapacağın işe sokayım senin ya oğlum. Bu zamanı bekliyorsun sen ya. E, güzel, Gürcistan'a barış yapmaya başardık. Harbiden yapmasaydı sövecektim. Çok ağır bir sövecektim. Bu da tabii ki de hiç hoş olmayacaktı. Görmüş olduğunuz gibi Arabistan'a bizim eski taktiklerimizi uyguluyoruz. Yani arkadan girme işlemi. Yani yanlış anlamayın. Ordusunun ülkesinin, neyse boşver. <laughs> Ülkesinden giriyoruz yani. Yine Kötü bir şeyler oldu ama neyse boşver.
Senin tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Evet arkadaşlar, Arabistan düşürmeye başardık. Arabistan daha hızlı düştü, ben tahmin ettiğimden daha, daha hızlı düştü. Ben de uzun düşer zannetmiştim. Şu şekilde Arabistan tüm topraklarını alarak dünya fethine gitgide yaklaşıyoruz arkadaşlar şu şekilde. Bu arada tabii de benim bir sürü düşmanım olduğu için her yerden savaş yiyorum. Her yerden savaş ilanı yiyorum. Ee, herkes bana savaş ilan ediyor. Yani kötü bir şey bu. O yüzden etrafımızı sağlam almamız gerekiyor. İttifaklarımızı sağlam yapmamız gerekiyor. Zaten bizim sağlam bir ittifakımız var. Çin, Rusya derken oyunun birincisi İspanya'ydı en son. Şimdi kim? Amerika. Arkadaşlar neyse, bir sonraki bölümde devam ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olup bir like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.